Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Çınar var. Çınar merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, ben buradayım.
Buraya konuş, daha çok sesin gelsin.
Ee, benim ismim Çınar Bro. Ama bro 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 bro.
Evet.
Bir dans.
Çınar biraz e, heyecanlı yani. Çınar'ın da kanalı var. Aşağıda linkini vereceğim. Arkadaşlar e, bu arada oynadığım oyunlarda linkini falan vereceğim falan diyorum. Ama maalesef linkini veremiyorum. Koyduğum halde olmuyor ama bu sefer daha iyi bir şekilde yapmaya çalışacağım. Hemen e, yapacağımıza geçelim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber WordWall nokta net adlı uygulamada Çınar'la beraber buradaki İngilizce oyunları falan oynayacağız. Çınar, Çınar'la ben oynayacağız. Hadi hemen geçelim. İlk önce e, Colors oynayalım. Yani şeyle ilgili, e, renklerle ilgili. Hadi açılsın. Heh, tamam. Evet Çınar. E, şimdi şuna basacaksın. Buna bas lütfen. Hayır hayır. Gel bakalım, tut mouse'unu. Evet arkadaşlar, Çınar birazcık kullanmayı çok iyi bilmiyor. Oo.
Mavi.
What? Çınar, bu hangi renk? İngilizce.
White.
Good. Güzel. Şimdi bir kere daha yapıp çekelim. Bu sefer ben yapıyorum. Hmm, black. Siyah. Evet. Artık siyah da gitti. Yani black. Çınar, bu senin sıran, tamam mı?
Um,
What color is this?
brown.
Good. Yes, this is brown.
But I got line.
Bu kahverengi. Evet, doğru. Sıra bende.
I am
Çınar, biraz sesli olur musun lütfen canım? Evet, sıra bende ve bana ne geldi? Kırmızı. Yani red. Evet. Bu şimdi Çınar'ın sırası. Hadi hemen Çınar'ın sırasını verelim ona. Hmm. Acaba bu rengi biliyor mudur Çınar?
ne? Orange mi?
Evet. Orange. Yani turuncu.
Orange ben.
Evet, sıra bende arkadaşlar.
Ben bakacağım tam.
Bakayım bu hangi renk? Green. Yeşil.
Evet.
Ama bu yeşil.
Yeşili de bulduk.
Ay şimdi yeşil.
Devam edelim şimdi. Ee, Çınar'cığım bu hangi renk?
Yellow.
Good. Yellow.
Şimdi benim.
Wait, wait.
Üçüncü.
Ee, peki Çınar, ben bunu böyle döndüreyim mi senin için?
Evet.
Güzel olur mu döndürelim?
Blue istiyorum. Blue. Yeah, blue. Blue, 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 blue. Huh?
What is this?
Blue.
What? Blue?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Emin misin?
Yeah.
Peki, tamam.
I love green and white and green.
Evet, iki tane kaldı. Sıra bende.
I have purple too.
Peki Çınar'cığım sessiz ol lütfen. Oo, bu hangi renk acaba? Bence bu pink.
Evet.
Pink. Yes, pink. What is this?
What?
This bu çok kolay zaten arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Çınar, bu hangi renk?
Um, purple.
Purple. Evet, çok iyi. Tamam. Bunu da atamıyoruz. Demek ki bunu bitirdik. Şimdi bakalım baş, bak, başka burada neler var. Hmm. Yok, bu Çınar için birazcık zor olur. Çınar tam okumayı bilmediği için arkadaşlar.
Ben okuyabilirim.
Okuyamazsın ama Çınar, sen daha küçüksün. Hmm, daha okula gitmiyorsun, sen okuyamazsın daha. Öğrenmen gerekiyor. Öğrenmeden yapamazsın.
Öğrenebilirim.
Öğrenebilirsin. Ben ona bir şey demiyorum. Öğrenebilirsin tabii ki de. Ama Çınar'cığım maalesef sen şu anda okula başlamadığın için yapamazsın.
Ben yapabilirim dedim.
Tam yapabilirsin. Uuu, biz nereye geldik ya? Ben korkuyorum ya. Burası neresi Çınar? Çınar, bunlardan hangisi Toy Box?
Um,
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi Toy Box?
this.
This?
Yes.
Correct. Doğru. Gidelim. Çabuk gitmemiz lazım. Bunu ben yapmalıyım. Ball. Top. Buldum. Bu. Şimdi sıra sende. Computer. Hangisi computer?
Bu.
Bu mu?
Evet.
Aferin sana. Bunlardan hangisi doll?
Bu.
Bu.
Hı hı.
Güzel. Aferin sana. Sıra bende. Ay. Sıra bende.
Puzzle. Puzzle bu. Yani puzzle. Yapboz. Board game.
Şimdi benim.
Hangisi? Board game. Masa oyunu. Board game.
Bu.
Bu.
Evet.
Bu.
Evet.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi?
Bu.
Göster. Ekrana dokun, ben göremiyorum bak tam.
Bu.
Hangisi? Göster.
Bu.
Bu.
Evet.
Bu.
Evet. Evet. Ama o.
Bu mu? Bu mu Çınar?
Hayır.
Bu.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Plane. Hangisi plane olabilir acaba? Bu. Evet, doğru yaptım.
Evet.
Yani uçak.
Benimki de.
Bike. What, where is bike? Bike. Bicycle. Bike. Where is bike?
This is başka.
This?
No.
This?
Yes.
Good. Let's go. Hadi gidelim. Teddy. Teddy, evet bu. Oyuncak yani. Teddy yani ayıcık. Train. Yani train. Her neyse o budur yani, değil mi?
Ne?
Hemen işaretleyelim. Car. Araba. Araba bu. Evet, hemen anlayabiliyorsun.
Şimdi benimki de
Kite. Şimdi hangisi bu? Kite.
kite.
Hangisi?
Bu.
Bu.
Evet.
Bu mu?
Hayır, o değil.
Bu mu?
O değil.
Bu mu?
Hayır.
Bu.
Evet.
Aferin. Evet arkadaşlar, hiçbir yanlışımız yok. Oo, canavar geldi. O canavara bak. Git ya, git. Döveceğim ben bir tane çakacağım. Tövbe tövbe tövbe. Hadi gidelim başka, bakalım burada neler var. Uuu, burada ne varmış? Çok güzel bu sanırım. Ben açılmasını bekleyelim. Vın. <laughs>
Ya açılmıyor.
Açılmıyor ya. Miyim yiyeyim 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 yiyeyim. Yerim seni ha, yerim.
Şimdi açıldı.
Evet, şimdi açıldı ama bu, ben bunu böyle oynamak istiyorum.
Hmm.
Bakalım böyle deneyelim. Hiç böyle denemedik. Daha önce. Hiç böyle denememiştik.
E?
İyi.
Vın vın vın.
Ee, diyor ki
Click on this one.
it is cold and snowy in the mountain. Where is the mountain? Dağ nerede?
There. There.
This?
Not this.
This?
Yes, this. This is other.
Good. Yes, we got correct.
Now where is other?
It's warm.
Where is room?
Warm. You don't know what is warm?
Four.
Warm.
One.
Don't say me, you know, you don't know the, what is warm.
This.
This?
Not this, this.
No, this? Are you sure?
Yes. Yes.
It's not this, I think. Bu, bence bu değil. Bu, bu olabilir mi?
Evet.
Tamam, ben bunu istiyorum. Doğru, bak bu yanlıştı. Bu yanlıştı. Ben sana dedim ki yanlış.
Tamam.
It is windy. It is windy. Where is the windy? I think.
Hadi.
Yes, this is windy.
But
It is rainy. Where is rain?
where? There.
This?
Yes.
Good, correct. Doğru.
Mm.
It is sunny.
Sunny day.
This? Yes, correct. Now let's look at this.
Uh,
Oh no. It is warm and rainy in the rainforest.
you can, you not got in the island.
Çınar, where is the rainforest?
Um, rain? Can't see rain. There's two islands.
This is the rainforest.
Yeah.
Yani yağmurlu ormanlar.
This is not block. You got
It is cloudy.
clown.
Hava bulutlu. Bu. Evet, bu bu. Yes, correct.
Seven, yeah.
Correct.
Yes.
It is hot.
Run, run.
So hot, dude. What is this? I'm so hot. Dude, this is so hot, I'm gonna die. Tamam arkadaşlar, şimdi bunun farklı bir versiyonunu oynayalım. Arkadaşlar siz buna bakmayın. Zaten ben bunu yanlış yapmayacaktım tabii de. Maze Chase. Oo. Bu ne acaba? Çınar, uzaydayız biz sanırım. It is rainy. Oh. How can we play this? Uh, how can we play this, Çınar? It is rainy. Where is rainy? Oh no, oh no, please don't kill me. Oh, let's go, let's go. Let's go find rainy.
It's going, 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 going. Going, going, going.
Come on, yes! The correct! Yes! See you, monsters. We win, you lose. Idiots. Ha ha ha. Okay, evet. It is warm. Oh, there's warm. Oh no, oh no, he, he see me. He sees me. Oh no, he sees me. No, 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 please don't kill me, boy. Baba boy. Help me, Baba boy. Don't, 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 no, no, no. Don't be scared.
Yes, correct. See you monsters. Ha ha ha.
Yeah.
Ooh.
This.
It is hot and sunny in the this desert. Uh, where is desert?
We can this.
We're gonna stop in here.
This.
Please don't see me. Oh no, oh no. Let's go there. Yes, we come to the desert desert. Oh, what is that? Monster? Canavar? It is snowy. Where is snow? Oh no.
This no.
There's snow, no.
I can't see it.
No, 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 no.
I can't see green one.
Help me, help me.
Oh look, a green one.
Yes, it's green. It is green. The monsters. Oh. It is windy. Hello, windy.
Oh, green one come too.
Hello, windy. See you next time. Oh no! Oh no, boys. What have we done?
You can't come.
Biz ne yaptık? Öldük. Okay. Tamam. Hmm. Bakalım burada başka bir şey var mı?
It's slated.
Hmm. Hmm, burada çizerek yapabiliyormuşuz. Nasıl?
Hmm. Ben de çizebilir miyim?
Güzel sanırım. Tabii ki de çizebilirsin.
Yahoo! Tamam.
Ama ilk önce ben çizeceğim.
Tamam. Ben sonra çizeceğim.
Ee, o ses nereden geldi sizce?
Ben bilmem ki.
Ee, sanırım oyunda bir küçük sıkıntı oldu.
Eh!
Ee, ben korkmaya başladım.
Ben böyle ben korkuyorum. Korkuyor musun?
Çınar, do you want to do a game show quiz?
Queen Bee? What you
Like this.
Yes.
Şimdi hani yarışmalar var ya böyle. Onlar gibi.
Yeah.
Bunlar da. Get ready. It, it is sunny. Come on, come on, we have a second. What is this?
That this. Yes.
Yes. This B. Is correct. Yeah, boys, yeah, boys. Oh, we have got this. Points. It is snowy. Snowy, snowy. What's snowy?
This no.
This. Yes, snowy. Yeah, boy. Good. Snowy. Get ready. I'm ready. It's warm. It's warm. Yes, it's warm. Warm. Good, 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 good. Look at how much points we, we got. Bonus round? What is this?
Uh, uh, what shall we choose?
Two.
This or this or this or this, this?
Yes.
Yes! Um, what is this? two hundred points! And now we have uh, fifty.
Yeah.
Oh wait, nothing.
Five.
We have fifty. What is this?
Ah, seven hundred.
Seven, seven hundred four.
Quickly, quickly!
Yes, we got points.
I eight hundred.
Nice. A new question. Yeni bir soru. Desert. Evet, doğru. Hemen hemen sorularımızı çözebiliyoruz.
Yes.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz. Niye he he he.
One. Ah.